Zenon paneller tabliye üzerine belli aralıklarla 8'lik demirle ankrajlı şekilde yerleştirilip kafes donatı içerisine girip tel makas bağlanıyor. Bu sayede bunların kendi donatıları zemine bağlanmış oluyor. Yukarılardan köşe birleşim yerlerinden köşe hasırlarıyla bağlanmış oluyor. Dolayısıyla bu yapı asla deprem anında yıkılmayan, komple birbirine bağlı olduğu için çalışan bir duvar sistemi olmuş oluyor. Zenon panel sistemleri içerisinde bulunan 7,5 santimlik ve 10 santimlik farklı EPS modelleriyle sunuluyor. Bu şantiyemizde 7,5 santim EPS panel kullanıldı. Dolayısıyla ek bir ısı yalıtımına ihtiyaç duyulmuyor. Zenon panel kafes sistemi birbirine ankraj bağlandığı için köşe hasırları vesaire bunlarla ek bir kalıp demir işçiliği bayağı bir azalıyor ve kısa sürede bu birinci kat olan yerimiz bir 4 günde bitirdik. Bir üst katta bir 4-5 gün aynı şekilde sürecek, çatı da dahil olmak üzere evimizi çok kısa bir sürede ısı yalıtımlı, beton maliyeti çok düşük, normal inşaat maliyetlerinin %20 altında, prefabrik evlere göre de çok çok daha kullanışlı bir ev ortaya çıkarmış olduk bu şekilde. Sevgili dostlar, selamlar. Malatya'dayız. Büyük bir deprem felaketinden sonra yaptığımız binayı kontrole geldik. Zenon paneliyle inşa ettiğimiz binayı kontrole geldik. Bundan yaklaşık 5 ay önce bu binamızı yapmış idik. Binada en küçük bir kılcal çatlak dahi yoktur. Çok şükür her şey yerli yerinde. İçinde ve dışında hiçbir şekilde hasarımız bulunmamaktadır. Şimdi birazdan binamızın içini detaylandıracağım size. Birazdan içeriği detaylandıracağım. Detaylarına girmeden önce şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Biz bu binanın dış duvarlarını, ara kat tabliyesini ve çatı Kat tabliyesini Zenon paneliyle inşa ettik. İçerideki duvarlarımız da yığma tuğla şeklinde yapıldı. Buyurun sizlere içeriği detaylandıralım. Bu gördüğünüz alan komple şu alan Zenon paneliyle yaptığımız alan. Burada bakın kesinlikle en küçük bir kılcal çatlak dahi bulunmamaktadır. Şu an burası alçı sıvası yapılmış fakat boyası henüz yapılmamış bir inşaat alanımız. Şurada gördüğünüz duvarlar yığma tuğla duvarlarımız. Bu taraftaki duvarda gene aynı şekilde Zenon panel ile inşa ettiğimiz duvarlarımız. Üst katı da detaylandırmak istiyorum. Buyurun üst katına bakalım. Bu yaşadığımız çok büyük bu deprem felaketinden sonra Malatya'da duvarlarında çatlak bulunmayan, duvarları yıkılmayan evler bulunmamakta. Fakat bizim Zenon panel kullanarak inşa ettiğimiz duvarlarda asla en küçük bir kılcal çatlak dahi bulunmamaktadır. Nitekim o kadar şiddetli bir deprem yaşadık ki tünel kalıp sistemi olan TOKİ evlerinde dahi duvarlarda kılcal çatlaklar bulunmaktadır. Burada bir küçük bir çocuk odamız var. İç duvarlarımız gene dediğim gibi yığma tuğla şeklinde tuğlayla yapıldı. Fakat bu taraftaki duvarlar Zenon panelde yapılan duvarlarımız bunlar. Gördüğünüz gibi oldukça problemsiz. Dediğim gibi en küçük kılcal çatlağı dahi bulunmamaktadır. Şu çatı tabliyemizde aynı şekilde Zenon panel kullanıldı çatı katında. Ve yaptığımız İlhan hocamız artık bu evde yaşamayı düşündüğünü anlatıyor. Burada yaşamak istediğini söylüyor. Çünkü hakikaten de çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Akabinde insanlar artık evlerine girmek istemiyorlar.